6 Mayıs 2011 yılında ticari taksicilik yapmaya başladım. Burdur'un ilk ve tek bayan taksicisiyim. Kendimle gurur duyuyorum. İşimi de seviyorum. Başımıza gelen bir talihsiz olay yüzünden eşimin cezaevine girmesi sebebiyle işime başladım. Ve mesleğimi seviniyorum. Seviyorum, severek de yapıyorum. Güzel bir şey. Çalışmak güzel bir şey. Kendi paranı kendin kazanıyorsun, kendin harcıyorsun. Bayanların çalışmasını tavsiye ederim. İlk etapta şaşırıyorlardı. Tabii şimdi de alıştılar. Daha da rahat olduklarını söylüyorlar. Memnunlar. Ben müşteriden ziyade kendime çok eş ve dost edindim, arkadaş edindim. Çevrem çoğaldı. Hayırlı cumalar diyerekten ararlar beni. Taksi değil, yani beni bir kendi ailelerinden görmekteler şu anda. Müşterilerimle kalıcı bir dostluklar oluşturdum. Alıştım şimdi. Müşteri de bana alıştı. 10 yılda 500 bin kilometre yapmışımdır. Bu üçüncü arabam. Hani vakti gelince değiştiriyoruz. Sıfırladım arabayı. 3 yıllık araba.
Pandemi döneminde yaşadığınız sıkıntılar oldu mu?
Tabii biraz oldu. Bütün sağlık taksi durağı çalışmaya, hizmete devam etti. Yani ara veren taksi durakları oldu. Bu pandemi döneminde biz ne kadar hani zorluklar yaşasak da elimizden geldiği kadar çalışmaya çalıştık. 2016 yılında yılın şoförü seçildim. Burdur Valisi'nden, valimizden ödül aldım. Bugüne kadar hiç ceza yemedim, trafik cezası yemedim, radara girmedim. Bu konuda dikkatliyim. Kendime de güveniyorum. Kuralları takip edersen, uyarsan kuralları da kazaya da sebebiyet vermemiş oluruz.